Ha, bana sorarsanız siz bugün niçin AK Parti'de diyorsunuz?
Herkesin Evet.
Güzel. Ben bin dokuz yüz yetmişli yılların AK Cumhuriyet Halk Partisi'ni bulsaydım bugün o oralarda olmazdım. Ben bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutumunu ve söylemlerini beğenmiyorum. Bu da benim herhalde doğal hakkım söylemek.
Tabii tabii.
Sizler nasıl söylüyorsanız beğenmiyorum, tutmuyorum. Yanlışlıklar var. İyi adamlar da yok bana göre. Çok iyi adamlar da var. İyi adam da yok. Neyse, bu da benim e, şeyim yani fikrim. O nedenle yokum orada. Ben on altı yaşından beri, on altı yaşında girdim Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Bütün evrelerinden geçtim. Marmaris'te idare ettim. Yönetimi idare ettim. bin dokuz yüz seksen dörtte ilk defa Marmaris tarihinde de e, sizler bilirsiniz, bin dokuz yüz seksen dörtte ilk defa da Marmaris tarihinde Marmaris Belediyesi'ni aldık biz. O zaman adımız SODEP'ti. O şeyle aldık. Ve ondan sonra devam etti ve ben görevimi tamamladım. Bitti benim işim. Bugün Ankara bu de, devletin başyeri. Bu Ankara'dan da bu devlet idare ediliyor. İyi veya kötü. Efendim tasvip edersiniz, etmezsiniz. Tenkit ettiğimiz noktalar yok mudur? Her iktidarı tenkit ettiğimiz noktalar vardır. Ancak biz şunu kabul etmeyiz. Devletin bütünlüğünü bozan, bayrağımı değiştirmeye kalkan, bölücü ve Atatürk ilkelerine karşı her türlü çalışmayı ve her türlü bununla ilgili karşı görüşü kabul etmem.